Şimdi aslında e, hani benim çok parlak bir öğrenciliğim olmadı. E, okulla arası çok iyi olan bir çocuk değildim. E, benim için e, okul, arkadaşlıklar, e, sevdiğim öğretmenler ve e, orada özellikle ders dışında yaptığımız etkinlikler, bu futbol olabilir veya başka oyunlar olabilir. O açıdan çok değerliydi okula gitmek. E, tabii okulun sobası da yanardı. O da e, ayrı bir özellikti bizim için. Çünkü sıcak bir ortam bulmak e, çok de önemliydi o sıralarda. E, karne ile ilgili aslında e, genelde karnemde zayıf olacağını hep bildiğim ve benim için sıradan bir olay olduğu için bunun e, babam tarafından nasıl algılanacağı konusunda yoğunlaşırdım. Yani annem ve babamın ne düşüneceği ve okula e, gidip de karneyi aldıktan sonra e, geri dönüş yolu e, çok azap dolu bir e, yol olurdu genellikle. E, fakat e, beklenti çok önemliydi. Yani beklentiden kastım şu: acaba her zamanki gibi belli bir oranda mı zayıfı var, yoksa bu sefer artmış mı? E, zayıfı biçiminde bir karşılaştırma olduğu için çok fazla mağduriyette yaşamazdım. E, fakat e, genellikle ikinci dönem bir e, hırs ve bir çalışma azmi gelirdi. Ve o ikinci dönem e, son anda toparlayıp belli çalışmaları bitirmek gibi bir alışkanlığım vardı. E, ama asıl olan şey benim hoşlandığım oyunları oynamak, benim e, hoşlandığım çizgi romanları okumak e, ve arkadaşlarla beraber e, olmak. Hoşlandığım şey buydu. E, bunun dışında kalan bütün eğitimsel faaliyetler e, benim herkes yaptığı için yaptığım e, davranışlardı. Karne aldığımda e, bir keresinde yani şöyle bir şey olmuştu. Bir grup arkadaş karnedeki notları değiştirmekle ilgili yeni bir teknik geliştirmişler. <laughs> Bunu yapsam mı yapmasam mı diye bir endişem oldu. İçimde bir kaygı yaşadım. Yani bir ahlak testi gibi bir şeydi. Fakat sonuçta e, hani düzeltsem de bu inanılır bir şey olamayacağı için e, düzeltmekten işte vazgeçip karneyi olduğu gibi götürdüm mesela, o olayı hiç unutmam. E, bir de bizim aile çok kalabalıktı, biz altı kardeştik ve çok sayıda karne geldiği için karneler arada kaynardı. Ve karneyi bırakan işte kaçardı ya da karnesi iyi olan işte ödül almak için onu gösterirdi. Ee, Ama asıl olan maraton koşmak, yani belirli karnelerde iyi ya da kötü olmak değil de uzun soluklu olarak bir kişinin ne yaptığını ben daha çok önemserim. E, o sebeple de e, benim öğrencilik dönemimde e, okula çok erken başladığım için, e, ya dört buçuk yaşında ilkokula başlayan birisi olarak e, bazı sıkıntılar yaşadım. Yani küçük olduğum için anlamadığım ya da henüz olgunlaşmadığım için fark etmediğim, kavramadığım birçok şeyin benim e, zekamla ilgili olup olmadığı konusundaki e, yargılar mesela çok dikkatimi çekmiştir. Bir sınıftasınız, herkes anlıyor ama ben anlamıyorum. E, zamanı gelmediği için yapılamayan şeyleri sanki benim e, yeteneksizliğimden ya da beceriksizliğimden kaynaklanıyormuş gibi algıladığım çok uzun yıllar oldu. Ama sonra sınıfta kalarak bunu telafi ettim ve durum düzeldi. Sınıfta kalmak <laughs> bana çok iyi geldi yani. <laughs>